Termosum yanımdan hiç ayırmıyorum. İçinde soğuk içecekler de tüketiyorum. Sıcak içecekler de, su da. Muhteşem. Herkesin bir sefer tası, bir termosu olmalı bence. Çantam, Allah ne verdiyse var içinde. Poşetler, çantalar, gazeteler. Çünkü bir saat yol gidiyorum. Ve o yolculuk sırasında bir şeylerle uğraşmam lazım. Uyuyamıyorum. Bazen böyle uyuyacakmış gibi oluyorum ama e, uyuyunca daha çok yoruluyorum. O sebeple çantam tıklım tıklım dolu ve servisimi bekliyorum.
Sol. Koulibaly. Çok güzel çalım. Koulibaly.